Bir şey mi unuttun?
Hayır. Senin gibi masum bir kadının asılacağını nasıl unuturum?
Evet. Ölüm beni bekliyor.
Biliyorum. Ishaani Parekh. Son dileğin nedir? Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Birine söylemek istediğin bir şey ya da görmek istediğin biri kim olursa söyle Ishaani. Hadi söyle. Bu senin kanuni hakkın. Mahkumun son arzusu mutlaka yerine getirilir. Söyle.
Bugünkü gazeteyi görmek istiyorum.
İnfaz saat beşte, saat iki. Orada olacağım.
İşte.
Biliyordum. Resminin bugün bütün gazetelerde yer alacağını. Sen büyük adamsın. Bugünlere tırnaklarınla kazıyarak geldin. Ne var biliyor musun? Senin kadar çalışkan birini hiç tanımadım. Senin kadar iyi kalpli ve dürüst bir adamı. Ölmeden önce seni görmek istedim sadece. Gözlerimin son gördüğü sadece sen ol istedim. Gidelim. Ben hazırım.
Sana bir şey olmasına izin veremem. Buna asla izin veremem. Ranveer, sen güvende olacaksın. Çırak yüzünden sana bir şey olmayacak. Çırak benim hatamdı. Ben de bu hatanın bedelini ödeyeceğim. Ben bir süre sonra öleceğim Ranveer. Ama sen yaşayacak ve mutlu olacaksın. Kendine iyi bakacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.